Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı'nın ikinci bölümüyle siz değerli izleyenlerle sosyal medya mecralarında yer almaya, dijital platformlarda yer almaya devam ediyor ve sizlerle buluşuyoruz. Bu haftada, daha doğrusu bu bölümde de Emrah Savcı ile birlikte olacağız. Kendisiyle Trendyol Süper Lig'in otuz beşinci haftanın sona ermesinin ardından Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki şampiyonluk yarışına değineceğiz. Kalan maçları konuşacağız. Tümosan Konyaspor Fenerbahçe maçını değerlendireceğiz. Kendisine hoş geldin demek istiyorum. Emrah abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkinci bölümdeyiz. Devam ediyoruz.
Aynen.
İnşallah yayınlarımızda durdurak bilmeden son sürat devam edecek diyelim ve Fenerbahçe Tümosan Konyaspor deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldı. Bu beraberliğin ardından puan farkı da altıya yükseldi. Galatasaray'ın Sivasspor'u altı bir gibi ezici bir skorla yenmesinin ardından şampiyonluk yarışında tabii matematiksel olarak hesaplar devam ediyor, İsmail Hoca'nın da dediği gibi. Ancak herhalde az çok artık belli olmuştur. Sözü sana bırakayım.
Ya değil matematiği, geometriyi üstüne koy. Ne bileyim kimyasını, biyolojisini koy. Artık bu iş bitmiş. Yani ben şöyle bakıyorum olaya. E, bakmayalım yani e, televizyonlarda çıkan, işte yorum yapan bazı gazeteci eskilerine ya da futbolcularına. Onların dediği gibi işte Fenerbahçe'nin yarışı halen <laughs> devam ediyor gibi komik açıklamalarına bakmayalım. Biz şuna bakalım. Biz Fenerbahçe ne oynadı? Konya'da yüzde yetmişe yüzde otuz bir istatistikle oynayıp sayısız korner, sayısız ortalar yapıp bunların hiçbirinde çerçeveyi bulamayan bir oyuncu grubunu konuşalım. Bunları konuşmamız lazım. Yoksa İsmail Kartal'ın bugün Fenerbahçe ile kazanamayacağı şampiyonluğu hepimiz biliyorduk. Ben açıkçası haftalar öncesinden bunu söyledim. Çünkü karşında öyle bir ekip var ki yani hem psikolojik anlamda öne geçmiş, hem başkanıyla, yönetimiyle, oyuncu grubuyla. Ya bir bakıyorsun Mert Hakan Yandaş denilen bir futbolcusu var Fenerbahçe'nin. Yeri geldiğinde çok provokatif açıklamalar yapıyordu ama dün e, stat'tan çıkarken o kadar masumdu ki adeta aynen süt dökmüş bir kedi gibiydi.
Süt dökmüş kedi gibi.
Çok masumdu. Çıktı gitti. Ya şu Fenerbahçe'de en büyük problem bu. Yani neden Fenerbahçe kulübü hem yönetimiyle hem teknik heyetiyle bir olamıyor? İşte mesele bu. Neden şu slogan Galatasaraylıların ağzına pelesenk olmuş? Ya Mayıslar bizimdir. İşte Mayıslar yine onların. Yani altı puanlık fark kapanacak. E, ne olacak ondan sonra? Fenerbahçe şampiyon olacak. Ya buna herkes güler. Kargalar bile güler buna ya. Yani bunu halen dillendiren isimler var. Ben onlara tav oluyorum. Yani düşünebiliyor musun?
Ya.
Fenerbahçe'nin şu pozisyonda, şu futbolla ya küme düşme hattında oynayan Konyaspor'u gol atamayan doksan dakika, hadi bir on dakikada gol atsın diye uğraştılar herkes ama bir türlü olmadı. yüz dakika oynadın oynadın ve Konyaspor'a gol atamadın ve bugün geldiğimiz noktada şampiyon olacaksın. Yapmayın Allah aşkına.
Matematiksel olarak devam ediyor diyor İsmail Kartal ama bence derken bunu da çok kendisi de artık inanıyor mu bilmiyorum da Çünkü öyle spesifik açıklamaları çok oluyor. Yani beş maçımız kaldı, beşini de kazanıp şampiyon olacağız diyordu. Şimdi burada da bir fire verdi. Kayserispor maçı var Fenerbahçe'nin önünde. Bakalım neler olacak. Çok fazla pozisyona girdi Fenerbahçe. Atamadı. Bunu neye bağlıyorsun?
Ya ben şuna bağlıyorum. altı birlik galibiyete bağlıyorum. Yani eğer sizin en büyük rakibiniz Galatasaray, sizin iki iki berabere kaldığınız Sivasspor karşısında ve eminim ki bütün takım Fenerbahçe Galatasaray'ı bir iştahla izlemek için oturdu ekran karşısına ve gördükleri manzaraya baktılar. Ya bu takımı biz Rams Park'ta nasıl yeneceğiz? Ya da bu takım nasıl takılacak? Ya bunları söylemek lazım. Yani Fenerbahçe'nin kurduğu oyun düzeni, oyun şablonu, futbolcularıyla birlikte oynatmak istediği İsmail Hoca'nın futbol aklı bana göre iflas etmiş durumda. Ama bunun temel nedenleri var. Açacağız elbette bunları. İlerleyen haftalarda da konuşacağız ama şu bir gerçek. Eğer sizin başınızda provokatif eylemlerle anılmak istenen bir Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç olursa bugün geldiğimiz noktada da Fenerbahçe'den bir başarı bekleyemezsiniz. Haziran'da kongreye gideceksiniz. Siz böylesi bir C V ile mi kongreye gideceksiniz? Siz on dokuz yaşındaki futbolcuları Süper Kupa'ya çıkartıp ya belki Süper Kupayı kazanamaz mıydı Fenerbahçe? En azından bir kupası olurdu değil mi?
E tabi yani.
Ama neden bu topa girmiyorsunuz? İşte en büyük problem bu. Fenerbahçe'nin aklı hem sahada hem saha dışında maalesef yerlerde olduğu için e bu geldiğimiz noktada çok yadsınanmayacak bir durum aslında.
Karışık. Peki şimdi süremiz dahilinde ilerleyelim. İlk on birler var. Arkadaşlar onları verebilirse Fenerbahçe'nin on biri burada. İstiyorsan hocam bir kalk ayağa, bir yorum yap bize.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe ideal aslında şöyle baktığımızda sezon başında Beka Djiku tandemiyle başlıyordu İsmail Kartal. Beka'nın iyileşmesiyle hemen Olympiakos maçında Beka'ya görev verdi. Tabii Çağlar değişikliği geldi ikinci yarının başında. E, kadroyu nasıl değerlendiriyorsun? Önce bununla bir başlayalım.
Ya
Batshuayi çok formdaydı mesela, ilk on birde başlayabilir miydi? Söz senin.
ya ben şöyle bakıyorum olaya. Şimdi buradaki ikiliyi zaten beklediğimiz bir ikili değil mi? Djiku, Becao. Yani Çağlar'ın buraya bir plase olarak geldiğini hepimiz biliyoruz. Yapılan transfer de ona yönelikti. Ama buradaki esas mesele şu. Fenerbahçe'nin bekleri konusundaki sağlamlığını da biliyoruz. Evet, Osayi ve Ferdi'nin bana göre de bu maçın en iyi çalışkan isimlerinden biri Ferdi'ydi. Ama buradaki en büyük problem burası işte. Yani bütün Fenerbahçelerin takılı kaldığı nokta burası. Yani siz Mert Hakan Yandaş'tan ne bekliyorsunuz ki? Mert Hakan Yandaş'ın bir iki tane maçta çok ultra maksimum bir seviye yakaladı diye bunu neden Mert Hakan'la Dzeko'nun arkasında başlatır hoca? Onu anlamak mümkün değil. Evet, İrfan Can bana göre vasat bir maç çıkardı. Ama İrfan Can'ın yerine sağ kanatta oyuna giren milli gururumuz dediğimiz on beş milyon euro ile Fenerbahçe'ye gelen Cengiz Ünder'in bir tane korner atışı yaptığını gördün mü? Olumludan <laughs> bahsediyorum. Ya da bir tane olumlu kaleye şut çektiğini gördün mü?
Yani.
Yok.
Maalesef.
E, bu da yok.
Göremedik.
E, ne yapacaksınız? E, Szymański var değil mi? Ya bir de şu var. Fenerbahçe'de neden şu yay üzerinde kimse kaleyi bulmaz? Neden şut çekme ihtiyacı hissetmez? Neden herkes şu akılla oynuyor? Hem Tadic'i hem İrfan Can'ı yaptığı iş şu. Çizgiye kadar inip Dzeko'ya ortala. Çizgiye kadar inip Dzeko'ya ortala. E Dzeko ne yapacak? dokuz tane herhalde e, kafa şutu var yanılmıyorsam. dokuz tanesinden kaleyi bulan bir tane iki tane. Onlar da zaten antrenmanda atılan kafa şutlarına benziyor. Gayet cılız, hiçbir şekilde kaleciyi zorlamayacak şekilde. Şu var. Tabii ki ikinci yarıya başlarken işte Batshuayi oyuna attı, ikiliye döndü hoca. Ondan sonra bayağı bir çılgınlık yaptı aslında değil mi? doksan birinci dakikada Serdar Dursun'u oyuna attı. Fenerbahçe'de bu sezon görmediğimiz üçlü forvete döndü ya. Üçlü forvete döndü hoca. Yani İsmail Kartal gerektiği zaman bunları yapabiliyormuş. E neden peki iç sahada Kadıköy'de oynadığın maçlarda Kayseri'ye, Alanya'ya puan kaybettiğin haftalarda neden bunları yapmadın hocam?
seksen birde Serdar'ı oyuna attı. Onu da düzeltmiş olalım.
Evet.
Peki değişiklikleri nasıl yorumluyorsun? Ben şuna mesela çok e, yani bozuldum. İzlerken bir futbol sever olarak üç tane forvetiniz oyunda, santraforunuz ama orta açacak, ortaları isabetli olan bir oyuncunuz var. Tadic.
Evet, o da oyundan çıktı değil mi?
Tadic'i de <laughs> buna yani nasıl bir dokunuş olarak yorumlarsın? Nasıl bir vizyonerlik? <laughs>
İşte bu buna buna nereden bakarsan bak bir yerden dokunamıyorum.
Bu adamlara kim orta açacak?
E işte buraya dokunamıyorum.
Ya şöyle bir...
Herhalde, herhalde şöyle baktı hoca. Ferdi'nin bindirmelerinden faydalanmak istedi. Yani Ferdi ile Tadic'in arasındaki olan uyumunu hoca maç esnasında çok kullanıyor ya. Özellikle iç sahada çok kullanırdı. Ama bugün çok doğru. Yani Tadic'i neden çıkartırsın? Ya şurada biliyorsun ki son anlara göre, son anlara kadar gitti derken maçta en büyük sorun Konyaspor adına şu olacak. İyice kapanacak. Yani Konya'nın başından beri yaptığı şey bu zaten. Gittikçe kapanacak. E, kapanacak savunmayı delebilecek ayakların kimler? Tadic'in. Ya Cengiz'i saymıyorum bile. Yani eğer Cengiz bu pozisyonda Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorsa bence çok büyük bir yanılgı içerisinde.
Yani Konyaspor haliyle kapandı. Kapalı savunmayla oynadı. Daha da kapandı maç sonuna doğru ki gol yememek için. E nasıl açacaksın o savunmayı? İşte pivotlarınla, ortalarla, uzun toplarla ama işte orta açacak oyuncun kalmayınca, daha doğrusu çıkarınca oyunu.
Ya orta açacak oyuncun kalmadı bir. E tabii bir o, ikincisi de ya şu da bir gerçek.
<laughs> Cengiz'den de herhalde beklentisi farklıydı.
E, muhakkak o, o da büyük bir faktör ama ben Dzeko isminde takılayım ya. Dzeko isminde. Ya neden bu maçta Batshuayi ile başlamaz hoca?
Neden yani? Neden olmasın?
Çift başla ya da bir şey yap yani.
Ya ya da çiftli ikili başla. Bir de biliyorsun maç öncesinde İsmail Kartal'ın açıklaması var. O ayrı bir fecaat. Yani Konyaspor diyor Can Avli ile bizi yenebilir. O pozisyonda da oynayabilecek potansiyelde bir Konyaspor karşımızda olacak diyor.
Sen hoca olarak zaten o mentalle çıkıyorsan maça.
İşte mesele o. Yani Fenerbahçe'nin şu oyun kurgusunda en büyük eksiklik kim dersen, şu takımı ayakta tutan, şu iskelete baktığın zaman kim dersen, işte burada oynayan maalesef milli takım içinde büyük bir kayıp. Tabii ki nasıl dönecek, dönecek deniliyor ama İsmail'in şu takımda neler yaptığını hakikaten görüyorsun.
Evet. İsmail Yüksek.
Özellikle Konyaspor maçındaki etkisiz futbolda şu bölgeyi tamamen toparlayan bir İsmail varken bugün geldiğimiz noktada Mert Hakan'dan, Szymański'den bölgesi olmadığına rağmen oradan bir katkı bekleyen bir İsmail Kartal.
Ne bekliyordun peki, nasıl bir kadroyla çıkardın? Şimdi İsmail yok. Ben mesela orada Krunic olabilirdi. Zaten çok da bir opsiyonun yok. Zayis var bir de. Mert Hakan var. Ama Mert Hakan'ı Dzeko'nun arkasına atıp Szymański'yi de merkez orta sahaya çekmenin mantığı neydi? Fred zaten orada ofansif oynayan bir oyuncu. E defansa kim bakacaktı? Ama Konya'yı tabii hani defansa çekilen bir takım olarak düşününce öyle bir kadroyu mu çıkardı diye düşünüyorum.
Ya
Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum.
ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Yani ben çünkü niye böyle çıktığını anlayamıyorum. Hani onu <laughs> anlamaya çalışıyorum yani.
Ya oyuncu, ya şuna ben takılı kalıyorum. Mesela idmanlarda hoca dediğin isimler üzerinden gidelim. Ya Zayt'ı görmüş müdür performans anlamında? Ya da Szymański'yi o bölgede denemiş midir? Antrenmanlardan söz ediyorum. Bunu gelip Konyaspor karşısında, özellikle puana ihtiyacı olan Konyaspor karşısında nasıl bir hüviyette takımını sahaya çıkaracak?
Tabii.
Onun psikolojisini görmesi lazım.
Yani Szymański bölgesinde değil, Mert Hakan bölgesinde değil.
E, tabii ki.
E sen niye böyle çıktın hocam yani?
Ya peki şunu neden yapmaz? Senin dediklerine ilaveten şunu söyleyelim. E madem Cengiz'i oyuna atacaktın hocam, e gel İrfan'ı koysana buraya. Mert Hakan'ın pozisyonuna koyamaz mıydın?
Yerine aynen öyle.
Yani bu adam Başakşehir'de sayısız maç oynamadı mı?
Ya da Szymański formda düşük.
Neden bunu denemezsin bir teknik adam olarak?
Mesela Szymański'yi hiç oynatma. Mert'i koy. Mert Hakan'ı da koy oraya. O da yani denenebilir.
E tabii ki. Ya her şey denenebilir ama ama hiçbir şekilde şu kadroda olsa, istediği şekilde de denemiş olsa bile şu kadronun Konya'da bir tane gol atamaması büyük bir rezalettir.
Ama şunu da denemem yani. Evet.
Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe teknik heyetinin bunu sorgulaması lazım. Yoksa siz Konya'da takılabilirsiniz, rakibiniz altı atar. Bunlar bambaşka konular, bambaşka platformlar ama siz eğer Konyaspor karşısında galip gelemezsiniz, işte geldiğimiz noktada altı puan.
Kalan maçları alalım ekrana arkadaşlar. Bakalım voleyde kalan maçlarda e, son durum ne? üç maç kaldı. üç hafta kaldı Trendyol Süper Lig'in bitimine. Onun bilgisini vermiş olalım. Kalan maçlar üzerinden de değerlendirmemizi yapalım. Evet. Fenerbahçe doksan puanda, Galatasaray lider doksan altı puanda. otuz altıncı hafta mücadeleleri, mücadeleleri ekranda. Neler söyleyeceksin hocam? Yani ben bu tabloya baktığım zaman Fenerbahçe'nin Kayserispor karşılaşmasında da artık mental olarak iyice çöken bir Sarı lacivertliler var ve Çok da yani bir beklentim yok. Kazanır mı? Kazanır. İşte kendi evinde iki maçtır puan kaybediyor.
Kazanır mı acaba?
Ya şöyle iki maçtır puan kaybetmesinin verdiği bir baskıyla artık kendi evinde de bir şeyler olabilir ama ne olur? bir sıfır olur, iki bir olur. Yani çok tatmin etmez. Bir altı bir Sivas galibiyeti gibi taraftarı kendinden geçirmez yani. Benim düşüncem o yönde. Ama Galatasaray'ın da bence bu noktadan sonra zaten ben bunu geçen hafta da dile getiriyordum. Hedefi üç haneli rakamlara ulaşıp artık ne kendiyle yarışıyor diye ben düşünüyorum.
Evet tabii ki. Yani yani rekorunu egale etmek isteyen bir Galatasaray var.
Sen neler düşünüyorsun?
Karşı tarafta da altı puan geride olmasına rağmen matematiksel olarak şansını sürdüren bir teknik adama sahip olan bir Fenerbahçe var.
Evet, matematiksel olarak.
Ya şu görüntü ne biliyor musun? Şu görüntü Galatasaray'ın şampiyonluğu Karagümrük maçında ilan etmesi görüntüsü. Başka hiçbir şey değil. Yani otuz yedinci haftalara hiç takılma. otuz yedinci haftada Rams Park'ta oynanacak, bu psikolojiyle oynanacak maçın benim nezdimde skoru belli. Bazı maçlar diyorum ya ben oynanmadan masada biter. Yani neticelenmiştir. O maçlardan biri bu Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Sabaha kadar oynansın Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yenme ihtimali yok. Ben açık söyleyeyim bunu. Yani bunu alıp daha sonra görüntüler olarak bize böyle karşı tez olarak savunabilirler ama gayet net bu. Yani Galatasaray'ın böylesi bir psikolojiyle özellikle Karagümrük karşısında ciddi bir şekilde favori olduğu bir maç sonrasında ezeli rakibi ve özellikle bir intikam maçıdır bu. Onu da söyleyeyim.
Tabii.
Eğer siz Şanlıurfa'da U on dokuz takımıyla çıkıp Fenerbahçe karşısında komik bir duruma hem kendinizi hem de ezeli rakibinizi bir şekilde düşürürseniz bugün geldiğimiz nokta, noktada otuz yedinci hafta bence Galatasaray için bir intikam maçıdır. Ben onu da çok rahatlıkla geçip zaten son haftaları hiç kayda almıyorum. Küme düşen bir İstanbulspor, Konyaspor'un durumunu bilmiyoruz. Ne götürecek, ne getirecek onların hepsini ilerleyen haftalarda göreceğiz ama ben şunu net olarak söyleyeyim. Galatasaray'ın şampiyonluğu Süper Lig'e ve Galatasaray'a hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yani matematiksel olarak bir ihtimal ama mantıksal olarak. <laughs> Yani ben X'te işte sosyal medya platformlarında şunu görüyorum.
Aynen, aynen.
İşte Fenerbahçeliler şeyi bekliyor. Karagümrük'te işte Galatasaray yenilecek. Fenerbahçe Kayseri yenecek. Rams Park'ta Fenerbahçe bir daha yenecek. İşte averajda oradan buradan. Bu e, dünkü maçlar oynanmadan da Sivas'ta Galatasaray puan kaybediyordu. Fener Konya'yı yenince Karagümrük'ü Galatasaray yeniyordu. Onda sıkıntı yoktu. <laughs> Rams Park'ta şey oluyordu. Şimdi Fenerbahçelileri ben şunu şunu da söylemek istiyorum. Yani Manay Fenerbahçe maçında güzel oynadı Sivasspor ve e, puan çaldı.
Evet.
Fenerbahçe şampiyonluk yarışında büyük bir çelmeyi taktı. Maç öncesinde Galatasaray'la Sivas'ın oynayacağı hafta öncesinde şunu söyleniyordu. İşte Galatasaray Manay'a teklif yapmış. İşte Manay oynamayacak, oynasa da şey oynayacak.
altı bir yendi Galatasaray ve Manay demek ki Fener'e manaymış. Hani Galatasaray'a değilmiş yani, demek ki oyun aslında sende bitiyormuş. Bunu da yani hakemler kayırıyor kayırmıyor, bu konuşulur tartışılır sabahlara kadar sürer ama sizin de oynadığınız oyun iyi olmalı. Yani maçı koparmanız lazım büyük takım olarak ki Galatasaray bunu birebir gösterdi ki o maç daha uzasa belki sekiz dokuz olacaktı. Son sözlerini de alalım hocam.
Ben ona sözlerine şunu ekleyeyim. Mesela haftalar öncesinde ne konuşuyorduk biz? Galatasaray için Alanyaspor çok zorlu. Fenerbahçe'nin fikstür avantajı olabilir deniliyordu.
Evet.
Olmadı. Ondan sonra ya Yukatel Adana Demirspor çok ciddi bir rakip.
Hiçbir şey olmadı.
Fener Galatasaray'dan puan alabilir dedik. üç tane attı gönderdi. İşte İbrahim Üzülmez'in açıklamaları Pendikspor'un başında ya biz Galatasaray'ı yenmeye geliyoruz Rams Park'a dedi. dört tane yedi. Ve son olarak bana göre teknik adam yaptığı son açıklamalarla da birlikte benim nezdimde teknik adam hüviyetini yerlere atan bir Bülent Uygun faktörü vardır. Bülent Uygun'un da yaptığı açıklamalar ortada biliyorsun.
Evet.
Geldi ve Rams Park'ta altı yedi gitti. Bu çok bellidir. Yani bazen oyun aklı, oyun mantığı ve inanmışlık ortadadır ve Galatasaray çok net bir şekilde bunu ortaya koymuştur.
Peki. Ağzına sağlık hocam. Teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Emrah Savcı ile Ofsaytımsı'nın ikinci bölümünü noktalıyoruz. Fenerbahçeliler de artık rakiplerden medet ummasın. Kendileri bir şeyler yaparsa daha güzel olur diye düşünüyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Hoşçakalın.